Herkese merhabalar arkadaşlar. 13 Aralık aktüel ürünler için BİM'e geldim. Buradan başlayayım. Şeffaf katı bir sabun gelmiş. İki tane var içinde. 27,50 bunun fiyatı. Toka çeşitleri gelmiş. 24,5 bunların fiyatı da. Makeover marka serum bir fondöten gelmiş. 20 mililitre. 26,5 bunun fiyatı da. Yine Makeover'ın kaş wax'ı gelmiş. Bu da 20 gram. 24,50 fiyatı. L'Oreal'in yüz yıkama jeli var. 150 mililitre. Bu 59 lira. Yine L'Oreal'in kil maskesi var. Bu da 50 mililitre. 79 lira. Golden Rose'un ürünleri gelmiş. Dudak parlatıcıları var. Böyle renklerini göstereyim. Ojeleri var. Dudak parlatıcısı 36,50. Ojeleri 16,50. Bir de maskarası var. Bu da 42,50. Oksijen maskesi gelmiş. Bunun fiyatı 16,50. Böyle dolap kokuları gelmiş. Bunlar da 14,50. Dermokil'in nemlendirici bir maskesi var. 50 mililitrelik. 14,50 bunun fiyatı da. Bambu çubuklu oda kokuları gelmiş. 100 mililitrelik. 49 lira fiyatları. Şöyle ışıltılı törpüler gelmiş. Tırnak törpüleri. 3 tane var paketin içinde. 17,50 fiyatları. Makyaj fırçaları gelmiş. Yine ışıltılı. Şimdi renklerini göstereyim. Bunların fiyatı da 27,50. Kadın erkek parfümleri gelmiş. 100 mililitrelik. 54,50 bunların fiyatı. Havlu çoraplar gelmiş çocuklar için. Bunların fiyatı da 14,50. Termal çoraplar var. 26,50 bunların da fiyatı. Emzik askıları gelmiş. Şöyle iki rengi var. Mavisi ve pembesi. Bunların fiyatı 24,50. Kelepçe bileklikler var. Bunların da renkleri var. Yeşili, mavisi. 28,50 bunların fiyatı. Şöyle gece lambaları gelmiş. Bunun da çeşitlerini göstereyim. 22,50 bunların da fiyatı.
Erkek parfümü var Brüt'ün 100 mililitre 109 lira fiyatı. Böyle mumlar gelmiş 120 mililitre. Bunlar da 39 lira. Jel göz maskeleri var. 24,50 bunların da fiyatı. Şöyle ışıltılı bir crop gelmiş. Böyle göstereyim onu da. Bunun fiyatı da 109 lira. Boxer gelmiş erkekler için. Medium'dan X large'a kadar bedeni var. 27,50 bunun fiyatı. Şöyle iki rengi var. Çamaşırları gelmiş. Bunlar da ikili paket 34,50. Bunun da iki rengi var. Şöyle kurdele tokalar var. Bunlar 22,50. Böyle düz taçlar var. Bunlar 19,50. Bir de şöyle düğümlü taçlar var. Bunların fiyatı da 24,50. Böyle çıngıraklı çoraplar gelmiş bebekler için. Bunların fiyatı 19,50. Oral-B'nin şarjlı diş fırçası gelmiş. 369 lira. Bir de bunun yedek başlığı var. 4 tane var bunun içinde. Bu da 199 lira. Yine kadınlar için çamaşırlar var. 22,50 bunların fiyatı. Şöyle bir kutu var. İçinde el kremi ve dudak kremi var. İki rengi var. El kremi 15 mililitre, dudak kremi 30 mililitre. Kumandalı led bir ampul gelmiş. Bunlar da 39,50. Sütyenler gelmiş. Bunun fiyatı da 59 lira. Simli braletler var. Bunlar da 79 lira.
Bunun bir de gümüş rengi var. Simli yine o da. Şöyle led ışıklı zincirler gelmiş. Bunlar 49 lira. Bal parmağın 460 gramlık balı 69 lira. Antebella 320 gramı 49 lira.
Bir şeyler koymuşlar.
Şöyle Swiss Alps'in sütlü bir çikolatası var. Bir de üzümlü fındıklı çikolatası var. 100'er gramlık paketler 17,50 bunlar. Haribo çeşitleri var. 200 gramlık paketler 17,50. Efsanenin pilavlık pirinci var. 5 kiloluk paketi. Bunlar 99 lira. Indomie'nin noodle çeşitleri var. 120 gramlık paketler 6,5 lira. 1 kiloluk Fisko Birlik Tirebolu filiz çayı var. 54,50 bunun fiyatı. Marmara Birliği'nin siyah zeytini var. 1400 gram 59 lira. VC'nin Biref'in şöyle çiçekli ve okyanus kokulu iki tane seçeneği var. 34,50 bunların fiyatı da. Yumoş'un çamaşır yumuşatıcısı var. 5 litrelik kutusu 64,50. Bulut'un yine çamaşır yumuşatıcısı var. 1440 mililitre. Bu da 29,50 fiyatı. Senfoni marka 3600 mililitre. İki çeşidi var. Sıvı sabun 34,50 bunun fiyatı. Bir de Domestos'un 5 litrelik kutusu var. Bunun fiyatı da 72,50. Şöyle Kanz marka bebek bakım örtüleri var. 60-60 santim 10 tane var paketin içinde. Bunun fiyatı 26,50. Agu Baby'nin bebek bezi var. Yüzlü paket 4 numara. 155 lira bunun fiyatı. Bir de 5 numarası var. 82'li paket. Bunun da fiyatı 155 lira. Şöyle Mr. Green'in temizlik bezleri gelmiş. 20 tane var içinde. 19,50. Yine Agu Baby'nin 6 numara paketi 70 tane var içinde 155 lira. Bir de şöyle Kanz'ın ıslak havlusu var yine. 120'li paket 13 lira 50 kuruş bu da. 13 Aralık BİM Aktüel Ürünler bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.